Bir sürü çocuk var köyde farklı yaşlarda ve çocuklar koşuşturuyor.
Evet, farklı e, koşuşturuyorlar, oyun oynuyorlar.
Hı.
Çok tozlu yani böyle e, sanki bu köyde çok su yokmuş gibi, yani su bilmiyorum neden öyle yani, biliyor, biliyoruz köy yollarında da burada sanki bir kuraklık da kuraklık varmış. Pardon, duyuyor musunuz hocam? Ben bazen uzak kalıyorum herhalde cevap.
Evet. Çok güzel söylüyorsunuz.
Ee, bir kuraklık bir kuraklık e, e, yani var.
Hı.
Çok toprak aşırı, yani aşırı sıcak bir yer ve kuru toprak görüyorum.
Tamam.
Ama bu Türkiye'de bir yer olarak görüyorum.
Evet.
Yani köy duyuyorum çünkü çocuk seslerine de köy yapıyor. Yani bildiğimiz köylerden ee, bir sürü çocuk. Kimisinde okul önlüğü var, kimisinde yok. Böyle karışık bir şekilde.
Evet.
Bir bir köy evine doğru gidiyorum.
Hı hı.
Böyle taştan duvarlar var kenarda ve girişi girişinde yani giriş kapısı böyle tahtadan avlu avluya giriliyor ya hocam, böyle ilk bir avluya giriliyor. Öyle görüyorum.
Evet.
İki tane çocuğun oradan girdiğini görüyorum. Hayır, üç, üç kişi var. Bir kişi, bir çocuk içeride, iki kişi de iki kişi de bir yerden geliyorlar, giriyorlar içeriye.
Evet. Hı.
Erkek. Ee, tamam.
O çocuklar,
Şu anda ve görüntü donuyor hocam.
hani o bir sürü çocuk oynuyordu ya. Onlar neydi?
Hı hı.
Yani arkadaş mıydılar? Neydiler?
Evet, yani o köyde o köyde çocuklar birlikte evet oynuyorlardı. Ee, arkadaşlar
Tamam.
Gör, yani farklı şeyler de görüyorum. Böyle futbol oynuyorlar, bir yere gidiyorlar, e, e, bir yere gidiyorlar derken yani köy içerisinde, hep böyle köy içerisinde o görüntüleri görüyorum yani. E, çocukların hepsi birbirlerini tanıyorlar aslında.
Hı.
Yaşça da farklı olmalarına rağmen yine de e, şey, yani büyükler küçüklere de biraz daha bakıyor. Ondan sonra tabii birlikte koşuşturduklarını falan görüyorum yani bu şekilde hocam.
Tamam. Ve başka bir görüntü daha gelsin.
Ne, hocam ne dediniz? Son dediğinizi bir daha söyler misiniz?
Evet. Tamam. Bu görüntüyü anladık. Şimdi bambaşka yeni görüntü gelsin.
O avluya gidiyorum hocam. Böyle bir avlu kapısı var. Ee, orada görüyorum. Üç tane. Üç
Hı. Bir arkadaşımızın evinde e, mikrofonu açıktı.
yerden hocam ses geliyor. Ben
Evdeki sesler geliyordu. Heh, lütfen devam edin.
avluya, avlunun içine giriyorum. Ee, dediğim gibi orada üç tane çocuk gördüm böyle. Yaşça biraz farklı erkek çocukları. Evet, erkek çocukları olarak geliyor şu anda. Ondan sonra iki tanesinin eve girdiğini görüyorum. Bir tanesi ama e, sanki şey e, böyle evin arkası tarafına doğru gidiyor. E, onu görüyorum. E, bu iki gördüğüm çocuk ama çok samimiler. Yani böyle e, <laughs> şeyler, yaramazlar. <laughs> E, birlikte birlikte çoğu zamanlarını birlikte geçirdiklerini böyle hissediyorum yani.
Tamam.
E,
O zaman tüm bu gördüğünüz sahnelerde en fazla vurgulanan şey ne? O sözcük yazsın. Bu kadar gördüklerinizde vurgulanan bir sözcük vardı. O sözcük yazılsın şimdi. Ne yazıyor? Neyi konuşmuşuz biz?
birlikte, birlikte,
Birlikte mi yazıyor?
birlikte yazıyor. Evet, birlikte.
Arkadaş yazıyor mu?
Beraber, arkadaş. Evet. Ama başta gelen birlikte, beraber, siz söyleyince evet arkadaş.
Tamam. Ve lütfen gözünüzü açınız. Birlikte, beraber ve arkadaş. Benim, Deniz Hanım, benim ismimi size sorduk. Refik isminin manası nedir? Refik arkadaş demek.
Ha, hayır hocam.
Ve siz gittiniz birlikte, beraber ve arkadaş gördünüz. Size vallahi bir şey söyleyeyim. Benim hayatım boyunca hatırladığım en eski görüntü, hani sizlerde bazen öyledir ya, ilk anınızı hatırlarsınız, ilk anı.
Evet.
Siz işte iki yaşındayken, üç yaşındayken, bir buçuk yaşındayken bir ilk anınızı hatırlarsınız ya. Benim hatırladığım ilk anı işte Deniz Hanım'ın anlattığı anı. Siirt, Siirt'in Pervari ilçesinde Çat köyünde çok aşırı net hatırlıyorum onu ve galiba bugüne kadar yirmi otuz defa da hatırladım o anıyı. Bizim köy yazın son derece kurak, kışın da kurak. Böyle tam da gördüğünüz yer eğimli bir tepede çocuklar koşuyordu. Toz içinde.
Hı hı. Evet, evet.
Eğimli tepeyi gördünüz. Ha. Ve çocuk çocukların da önlükleri siyahtı.
Evet, evet hocam. Hı hı.
Tabii ben o zaman herhalde en fazla iki yaşındayım. Ya da üçe, iki üç yaşındayım. Benim hayatımdaki ilk hatıra bu. Ve orada arkadaşlarla oynuyorduk. Belki on kişi kadar vardık orada. Yokuştan aşağı ve yakalamaca oynuyorduk. Yakalambaç.
Evet, evet.
İşte isimler nedir'i gördük. Ferhat Bey'in ismini gördük. Sezen Hanım'ın ismini gördük. Sinan Bey'in isminin nasıl olduğunu gördük. Refik isminin ne olduğunu hemen birliktelik, beraberlik ve arkadaşlık olarak gördü. Bir de benim hayatıma dair ilk ve hep merak ettiğim sahneyi gördünüz. Ve isimler konusunda şunu getirdiniz. Kendi isimlerimizi biz cüzi irademizle vermiyoruz. Bizim isimlerimiz külli iradeyle veriliyor. Yani biz bilinçli zihnimizle isimlerimizi vermiyoruz. İlahi plandan isimlerimiz geliyor. Bizim fizik bedenimiz isimlerimizi vermiyor, bizim ruh bedenimiz isimleri alıyor. Ve Marmara Denizi'nde insan, hayvan, bitki, fikir, devlet, imparatorluklar gördünüz. Bunların hepsinin isimlerinin gökyüzünden harf harf, rakam rakam döküldüğünü, gidip insanların içlerine girdiğini gördünüz. Sizin isminiz de önünüze geldi, aynada akan bir deniz geldi. Ve arkadaşlar, Karadeniz'in adının, Akdeniz'in, Marmara'nın, Ege'nin adının, Fethiye Ölüdeniz'in adının burada nereden geldiği ve ne kadar derin manalar taşıdığını gördük mü? Marmara rahimdi. Marmara'dan Karadeniz'e gidecek olan bir bebek E anne rahminde ölürdü ve o yüzden ölüm duygusu geldi. Akdeniz'e giden bir bebek orada hayat buluyordu. O yüzden orası ak ve beyaz. Ve Ege Denizi kürtaj olmak demek. Eğer Fethiye'yi aşarsanız, Akdeniz'e giderseniz yaşarsınız. Ha, ama Fethiye Ölü Deniz'i aşamaz. Ege Denizi'ne geri gelirse bir insan ölür. İşte Fethiye. Fethiye ismi nereden geliyor? Fethiye ismi ilk savaş pilotlarımızdan Fethi Bey'in ismiyle verildi. Fethi Bey Birinci Dünya Savaşı'nda ve Çanakkale cephesinde savaş pilotu olan bir pilotumuz, ilk pilotlarımızdan. Fethi Bey oradan Kudüs'e ilk uçuşunu yapıyor. İstanbul'dan Kudüs'e durmaksızın. Ve bir başka uçuşunda da Fethi Bey, belki ha, hafızam beni yanıltıyor olabilir fakat yüzde doksan ihtimalle şöyle: Fethi Bey Kudüs'e ikinci bir uçak yolculuğunda tek kişilik uçağıyla giderken Fethiye'de uçağa düşüyor. Fethiye'de ölüyor. Şehit oluyor. İşte Fethiye Ölü Deniz'i fethedip Akdeniz'e geçerseniz hayatı fethedip, fethedip yaşıyorsunuz. Şimdi size bilmiyorum burasını tam anlatabildim mi? Ölü Deniz, ölüm kalım mücadelesi verilen yoğun bakım merkezi, küvez. Orada kişi kalırsa yoğun bakımda. Ege Denizi'ne geri gelirse o kişi ölüyor. Ama Ölü Deniz'i fethedip Akdeniz'e geçerse o kişi yaşıyor. Ve oranın adı Fethiye, fethet ve Fethi Bey'den geliyor. Yüzbaşı Fethi Bey'den. Ve Fethi Bey orada şehit olmadan önce oranın adı Ölü Deniz'di. Ve iki bin sekiz yüz sene önce oradan gelip Truva Savaşı'na katılan bir kahraman var. O kahraman Truva Savaşı'nda okuyla bir kralı yaralıyor. Menelaos'u kasıklarından okla vuruyor. Bu okçu kralın adı Pin, Pindaros. Birazdan anlar, hatırlarım.
Bu okçu Fethiye'den çıkıp geliyor. Fethiye'den geliyor, müttefik olarak Truvalıların yanında savaşıyor. Ve okunu atıyor. Oku Menelaos'u yaralıyor ama Menelaos ölmekle yaşamak arasında gelip gidiyor, gelip gidiyor, ölmüyor. Can çekişiyor, ölmüyor, can çekişiyor. En sonunda da kurtuluyor. Bu okçunun adını belki şu anda tam şu anda hatırlayamadım. Daha sonra hatırıma gelince söylerim. Truva Savaşı'nda bir insanın ölüm kalım mücadelesi vermesine Fethiye'den gelen bir okçu kral sebep oluyor. Ve Fethiye'de Ölü Deniz var. Fethiye ölüm kalım mücadelesi verilen yer. Ve tam da Fethiye'de kaya mezarları var. Şimdi her şeyin ne kadar bizim fizik bedenimizin dışında ilahi bir planda gerçekleştiği daha iyi anlaşıldı mı? Evet. O okçu çok meşhur bir okçu ve çok meşhur bir kral. Biraz sonra onu hatırlarız. İşte bizlerin isimleri bizlere fizik bedenimiz ya da bilinç ve zihnimiz tarafından verilmiyor. Ruhlarımız tarafından veriliyor. İlahi plandan alınıyor bu. Haydi bakalım. Deniz Hanım çok çok teşekkür ediyorum size. Allah razı olsun. İsterseniz Deniz Hanım kapatabilir. Yani siz gidebilirsiniz.